Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Bunlar hep ikinci el değil mi? İkinci el eşya. Çok evsiz var ya. Onu fark ettim yani. Bayağı bir evsiz var. Gerçekten Avrupa'nın en fakir ülkesi herhalde.
Çektim.
Sadık. Kardeşim gördüm.
Vardı ya. Kapalı çarşının ara sokak kapalı çarşı değil. Yan sokakları var kapalı çarşı.
Evet.
Eminönü'nde de böyle esnaflar var.
Ara sokak değil mi?
Aynen. Böyle kepenkli zaten benzer ya.
Aynı tarz zaten ya.
Aynı tarz.
Sadece bazı ürünler bizim orada satılmıyor tabii böyle şeyde.
Bak mesela şu nasıl? Bak normalde şey yapmam ama.
New Balance.
Aha.
Bizim Tahtakale'den geliyordur büyük ihtimalle. Ya bizim oradan geliyordur o. Çok kalitelidir o.
Niye kanka?
Herkese yeni videodan selam dostlar.
Bak burada da fırın var ha.
Miş, bayatlamış.
Bayağı yeniyor ama.
Bayağı evet, atıştırmaları çok seviyorum.
Bak ben ona dikkat ettim. Her yerde var köşede bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dokun.
Dokun ama.
Aşağı.
Erkek gibi dokun. Erkek ya.
Aha. Oo.
Gördün?
Bak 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 bak.
Oradaki tek fark böyle dokunmadan böyle oluyor.
E nasıl içeceğiz biz bunu?
Kanka şöyle
Nasıl içilecek?
İşte onu oradan bastırıyorsun.
ağzını şuraya koydun mu içiyorsun işte.
Onu da ağzına koyuyorsun oradan. Değişik bir şekilde su içiyorsun.
Bak bu taraf ağız yapısına göre ayarlanmış.
Aynen. Ama ne kadar sağlıklı bilmiyorum.
Nasıl? Hayır.
Değdiriyorlar büyük ihtimalle.
Hayır, hayır. Önce al sonra.
Hey.
Ha, hiç sempatik değiller ya.
<laughs> Papa.
Ya kanka ön yargılı dur, burada yapma. Video çekiyorum.
Nasıl?
Burada şey yapma hiç art niyetli konuşma.
Şu an
Kanka keser.
pazar güzel.
Kavuncular nerede? Gene kavun çek.
Kavuncu ileride.
Canı yine kavun çek.
İnsanlar güzel. Gezmeye devam.
Kuşçu var bak.
Çalışıyor. Tam yaş çok fazla, gençler çalışıyor kadın olarak. Kadın çok çalışıyor kanka.
Aynen. Aynen.
Aa, evet.
Bol bol çek.
Kadın çalışıyor abi bak. Burada kadın çalışkan.
Evet. Kadınlar çalışıyor.
Karadeniz kadınları da çok çalışkan mesela.
Değil mi?
Bak abla mesela bak ya çalışıyor.
Ha, aynen.
Erkekten fazla kadın görüyorum ben ya. Papa.
Kolay gelsin.
Araşo.
Kolay gelsin.
Evet. Aleykümselam abi.
Aleykümselam. Kolay gelsin.
Abi nereli?
Cansın.
Nasılsın abi, iyisin? Çok şükür abi. Türkiye'den geldik ya.
Vay be.
Biz bir millet, İki devlet. iki devlet bir kardeştir.
Aynen öyle abi. <laughs>
Merhaba abi.
Merhaba, nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
Çok şükür. <laughs>
Burada abi bir...
İyiyiz abi, sen nasılsın? Merhaba abi. Ahmet ben abi.
Sadık abi.
Güneş.
Ya biz öyle...
Henüz yemiş onlar kesilen onlar.
Çok güzel abi kavun ya.
Ben karpuz değil mi kavun?
Baksana.
Çok güzel kokuyor.
Merhaba abi.
Merhaba.
<laughs> Merhaba abi.
Merhaba. Merhaba. Kanser.
Vay. <laughs> Süper.
Abi sağ olasın.
Abi.
Nuş ol.
Oğlum dayı bize öylesine verdi buna. Hop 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 hop.
Çok değişik arkadaşlar gerçekten. Az önce birisi sıçradı. Suratımıza.
Kanka bunlar tehlikeli. Ama helal olsun ya insanlara gerçekten.
Çekti. Koku çok değişik ya.
Burada bir koku var. Oğlum balığa bak lan.
Abi müsaade etsene. Yolu kapamayın abi.
Burada bir koku var. Oğlum balığa bak lan.
Abi müsaade etsene. Yolu kapamayın abi.
N-avem unde.
Aa, palamut. Palamut bu. Ha, bu palamut. Palamut bu. Bak bu somon. Levrek. Karides.
Burası balıkçı yeri galiba.
Bu şuradan kaçıyor yine ya.
Çok ilginç. Baksana. Oy, şu şeye bak. Kocaman kocaman.
Oğlum balığa bak.
Oha. Bu ne be?
Ne balığımış bu?
Kanka bu çok tuhaf bir balık.
Değil. Balıkçıya bak,
Yok böyle bir balık.
Oha.
kocaman ya.
O bunlar ne balığı?
Şuna bak, kocaman. Kilosu 50 kanka, 50 lira.
Ne? 12 lei, 8 lei patates. 15 lei domates.
Et satılan kısım ne tarafta acaba ya? Fasulye değil mi bunlar bak? Fasulyenin çeşitlerine bak.
Daha demin kadın ağzına attı bir tanesinin tadına bakıyor.
Vallahi.
Ha.
Satoshi. Kolay gelsin.
Pasiba. Privet.
He?
Privet herhalde.
Abi yüzlerinde bir gerginlik oluşuyor. Fark ettim mi bilmiyorum ama neyse.
Var var tamam.
Ha? Şey
Sadık zamanla çok sıkmış oğlum bizim. Osmanlı'dan başlayan bir şey.
Artık onda ama bilmiyorum.
Burası züccaciye herhalde ya. Kasap, kasap nerede ya?
Aşağı doğru
Şu tarafa inelim ya.
Kolay gelsin.
Öyle olmaz.
Kaç blue? One. Kaç bu?
Fiyatlara bak. Fiyatlar nasıl?
How much? How much? How much? Okay. Bir de what? Five. Chips mi ucuzdu? Chips.
Hayallerimizin telefonu.
Vallahi. <laughs> Samsung.
Kasap.
Нет.
2 lira mı ne dedi?
Niye böyle yok yemiyor? Ağzında şey var ya.
Güzel.
İyi parlıyor, açı kötü ya.
Okey. Okey.
Privet.
Ne diyor?
Merhaba. Privet. Ama böyle gideceğiz. Çok fazla var canım. Hepsi kadınlar. Burası daha iyi. Sadık ne he? Geliyor mu? Evet.
Buldum kanka şuralar.
Ha canım.
Aa, Türkçe konuşuyor.
Aa, aleykümselam abi.
Vay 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 vay.
Merhaba abi.
Sağ, məni çəkib TikToka qoyma lan.
Yok be abi.
Qoyma, salla mən ora qoyma.
Merhaba abi.
Selamünaleyküm.
Salam.
Nasılsın?
Ben ismim Kenan.
Nasılsın abi?
Burada ne yapıyorsun?
Kenan.
Ahmet.
Biz geziyoruz, gezmeye geldik.
Güzel, güzel.
Vallahi.
Vallahi gezin.
Sen Azerbaycanlı mısın?
Azerbaycanlıyam.
Süper ya. Burada kaç yıldır yaşıyorsun?
30 sene.
Vallahi.
30 sene mi abi?
Türkiye'den hele yeni nar gelmedi.
Yok yok. Türkiye geldin mi abi?
Yok gelmedi.
Vallahi.
Vallahi bir 10 gün sonra gelecek.
Sen mi geleceksin?
Yok, burada Türkler var, onlar gelecek. Burada Türkler çok.
Evet evet, çok denk geldik. Karpuzcu falan vardı.
Vallahi.
Vallahi onlarla.
Ama abi çok iyi ya.
Çok iyiler.
İnsan görünce böyle içi ısınıyor ya.
Evet evet. Evet.
Yabancı hissetmiyoruz kendimizi abi.
Bura kasıp bir ölçə, parasız ölçə.
Evet.
Ama havası cennet. İnsan yok. Parası yok.
Ama abi çok kadın çalışan var ya.
Evet.
He?
Evet, çalışan
Çok kadın var ya.
Kadınlar
Çalışan.
Para yoktu çalışacak kadın ne yapsın?
Evet evet mecbur.
Ya erkekler o kadar görmüyoruz.
Mecburlar.
Erkekler yurt dışına mı çıkıyor? Ha, Europe ya.
Ha, Avrupa'ya gidiyorlar.
Avrupa. Bunlara Rumun
Aynen.
Vay be.
Tamam bu sen sakin ol. Ama şu şeye baksana. Şu şeye bak.
İzlen çaktırma çaktırma.
Bak aradaki şeye bak.
Aa, kulak. Kulak. Kulağa baksana. Çok garip. <laughs> Ayağı, burnu.
Sen buna baksana şuna.
Hayır. Aa, gördüm lan.
Kadın şey yapıyor.
Ne dedi? Kamerayı kapat mı?
Yok kamerayı falan.
Pork.
Evet.
Kurban olacak hali yok.
Ama şey
Hani
Nes.
transfer yap. <laughs>
Yağ ya.
Evet. Yağ, hep yağ.
Очередка 85 vă dau, asta 90 aceea. E ca așa.
Sadece domuz eti mi var burada?
Интересно, что? Покажи. Здесь только свинина, правильно, свинина, да.
Yes. Yes.
Ha, sağ.
Okay. <laughs>
Spasiba, spasiba. Kanka suratsız yürü. Suratsız yürü. O ne?
Tavşan.
Aa. Spasiba. Oraya girme, oraya girme. O arkası orası. Tezgahın arkası.
Tamam çıkalım. Dediği ikinci yere bakalım o zaman. Adam üç yer söyledi ya.
Üçer mi var?
Aha.
Dur. Привет. Ha burası şey kahvaltılık gibi.
Olabilir aynen.
Bence o domuzun bir şey değil ya.
Ne eti?
Ha?
Ne bu
Abi çok ağır kokuyor ya.
Leş gibi ya.
Yok abi.
Gerçekten iyi ki domuz eti yemiyoruz ya.
Yani bilmiyorum. Bizim kasaplar böyle kokmuyor ya.
Şu an ben gördüğüm hijyen yok kanka ve domuz biliyorsun kendi dışkısını yiyen bir hayvan olduğu için belki daha kokusu ağırdır.
Hijyen. Evet. Şey o sağlıksız.
Hı.